Lan oğlum Mert yeni video atmamış ki. Tinder'da kadın oldum.
Dün Twitter'ı kaydırırken şöyle bir post gördüm.
Tinder'da profil resmine tuvalet kağıdı koyan bir genç artı doksan dokuz like aldı.
Yani çok şaşırmadım. Çünkü resim cinsellik çağrıştırıyor ve ismi İrem. O yüzden normaldir.
Resim nasıl cinsel çağrıştırıyor kanka? Kim? <laughs> Kim tuvalet kağıdıyla seksi birbirine bağlıyor ki yani, anlamadım yani. Götünü silmek seksi mi abi, ben anlamıyorum yani.
Herhalde.
Tuvalet kağıdı koyayım.
De değil mi? Tamam, test vakti ama ben bayağı farklı yapacağım. Giderek garipleşen yedi hesap ve kronometre. Böylelikle artı doksan dokuz like'ın süresini tutacağız. Bakalım kim birinci. Deniz yirmi üç. Google'a güzel kız yazınca ilk çıkan şey ve radar açıldı. Bakalım kaç dakika sürecek. Yani beklediğim şey oldu. beş
Mert'in hidden pleasure'ı mı? Tuvalet insanları <laughs> kandırmak acaba artık ben onu düşünmeye başladım bu noktada. Bir de yani şimdi
Dışarıda mama.
dur bir, bir video bitsin bir.
Dışarıda
dakikada artı doksan dokuz like. Kimi kaydırırsam eşleşiyorum. Ve ışık hızında binlerce erkek tacizine uğradı. Kumun olmak isterim. Hesabı silme vakti çünkü yeni profilimiz geldi. Bakalım zaman
Oğlum bir gün bir Mert bir kıza bir yürüyecek D M'den falan, tamam mı? Ve bu milletin mesajlarını ifşa aldığı birisi Mert'e öyle bir ki public'e atacak. O, <laughs> o gün bırakacak bu çocuk bu sosyal deney işini bir şeydi.
değişecek mi?
O gün, o gün de anlatır işte şakaydı diye.
yirmi üç dakika dayanabildi. Neredeyse beş kat fark. Yani ilk kızı kaydıranların yüzde sekseni kaydırmamış. Peki yapay zeka olduğu açıkça belli olan kız. on üç dakika. Oğlum nasıl olabiliyor, mal mısınız? Tamam, fotoğraf bile koymayacağım. Mantıken görmedikleri şeyi beğenmezler. iki saat sürdü ve siyah P P'yi bile iltifat geldi. Ne güzel ismin ya. Sanırım isimde sıkıntı var. Tamam, ismi X yaptım ve P P'yi tamamen siyahi kaslı erkeklerle doldurdum. Lütfen olmasın artık. Evet, yine iki saat sürdüm. Tamam, başarmamız lazım. P P'yi olabilecek en erkek şeyi koyuyorum. Ve ismi bile yok. Oğlum kırk beş dakikada nasıl fullledik? Tamam, bir planım var. En erkek şey bile yetmediyse o zaman direkt erkek koyuyorum. Son çare femboy.
on saniye sürer lan. Oğlum Türkiye'nin ya şöyle V P N'i açıp bir doğuya <laughs> bıraksın.
Sanırım ümidim kalmadı. Herkes sınırı geçti ve öğrendiğim tek şey yüzlerce ilgi alabilmek için yeterli. Ama son bir şey denemek istiyorum. Kadınlardan like almak. Senin
Bilmiyor bu galiba Mert mi? Kadın, erkeklerin kadınları beğendiğini bilmiyor mu acaba <laughs> Mert gerçekten?
Tinder videomu
Son iki videodur bunu bir düşünmeye başladım ben çünkü.
koyabilir miyim? Hayır.
dört gündür bekliyoruz ve hiç kimse like atmadı. Biri dışında. Ama o da erkek. İyi şanslar beyler. Yani hetero olan beyler.
Abi bu arada bu date programlarıyla alakalı olarak bir çalışma mı ne yapılmıştı geçtiğimiz yıllarda mı ne? Bunun bir böyle bir conspiracy katmanı var yani gerçekten insanların ilişki şeyini bozması için <laughs> bir deney yapıldı bu arada, evet, e, bununla alakalı olarak Amerika'da da şey yapıldı.
Evet. Neyimi beğendin benim?
Bu.
Gözlerin özellikle beni benden aldı.
Bayağı <laughs> ya bu ne koyayım bu arada? Her yerde bunu görmekten sıkıldım ben ya. Geçen manyak yayına girdim, manyak da bunu izliyordu. Nasıl nasıl yani nasıl bir şey? Bir dakika abicim, bir büyüm var.
Bu, bu kara büyü. Bu düzen.
Ya ben bunu izlememin sebebi, ben geçen manyağın yayında bunu izlerken bile kendimi tutamadım. Chat'ten banlayacaktım yani kendimi. Şimdi ben yayında izlersem bazen benim dilimin şeyi olmuyor. Kemiği olmuyor. Çok bir de hele zaten son dönemde hiç olmuyor. <laughs> O yüzden yani davalık olmak da istemiyorum. Ama herhalde işte peki bir şey diyeceğim. Burada full date'ler falan var. Bu genel o balonlu malonlu durdukları yer yok mu? O Manik öyle bir şey izliyordu.